Başka bir fuara, Otoshow Fuarı'na gidiyoruz. Bu fuarda sergilenen en son model araçlar kadar bu araçların performanslarına katkı sağlayan bir ürünün sergilendiği bir standa gidiyoruz. Gelecek Nanoteknolojileri firması tarafından bor madeni kullanılarak tamamen Türkiye'de geliştirilen yakıt ve yağ katkıları dünyanın dört bir yanına ihraç ediliyor.
Drive these brothers crazy, I do it on the daily. They treat me really nicely, they buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Adana, Karen they be sharing.
Tansel Grup Yönetim Kurulu Başkan Vekiliyim. Tansel Grup bünyesinde 6 tane bizim firmamız var. Eta Madeni Yağı, Tankim, Gelecek Nano Dağıtım Şirketi, efendim inşaat firmamız var ve Nanopak diye pazarlama temizlik ürünleri şirketimiz var. Biz Gelecek Nano firması olarak Eta Madeni Yağı ile birlikte dünyada ve Türkiye'de ilk olan nanoteknolojiye üretilmiş bor madeni ve endüstriyel elmas tozunu nano boyuta indirerek madeni yağ ile formül ettik. Bor madeni ile ilgili bazı çalışmalar daha önce vardı ama endüstriyel elmas tozuyla ilgili yoktu. Biz dünyada endüstriyel elmas tozunu da nano boyuta indiren tek firmayız. Nanoteknoloji biliyorsunuz hem ülkemize ve insanımıza tanıtmak açısından nanoteknoloji bir ölçü birimidir. Mikronun altında bir ölçektir. Bir metrenin milyarda biri demektir. İnsan saç kalınlığının 40 bin kez daha küçültülmüş hali demektir bir nanometre. Biz de endüstriyel elmas tozunu ve bor madenini nano boyuta indirerek madeni yağ ve katkısı ürettik. Depo katkıları ve motor yağı katkıları ürettik. Bu da dünyada ilk. Nanoteknoloji ne demek? Motor yağında niye önemi var? Motorlarda en önemli sıkıntı sürtünmeden dolayı sıkıntıdır. Yani motor içerisinde piston gömlek içerisinde hareket ederken ciddi bir sürtünme olur. Bu sürtünmeden doğan deformasyon olur. Biz sürtünmeyi minimize ediyoruz nano boyuta indirerek. Sürtünmeyi bitirdiğiniz zaman zaten her şey biter. Arabanın performansı artar. Rahat çalışır sürtünme bitmiş olduğu zaman. Yağ eksiltmesi yapmaz. Yağ yakmaz. Sürtünmeden dolayı piston ve gömleklerde oluşmuş olan deformasyonları yok eder. Milli varlığımız bor madeni, endüstriyel elmas tozunu da nano boyuta indirerek böyle bir ürünü üretip ülkemize ve milletimize sunmaktan dolayı bunun mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz.
My hump, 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 my lovely lady lumps, my lovely.